Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve lehikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve değerli müminler, bu cuma günü vakıf haftası olması hasebiyle vakıf ne demektir? Vakıf hassasiyetimiz nereden gelmektedir? Ve neler için eski ecdadımız döneminde vakıflar yapılmıştır? Ve o vakıf olarak vakfedilen yapı hangi amaçlarda kullanılabilir? Bunları izah etmeye gayret edeceğiz. Vakıf hususu özellikle fıkıh kuralları içerisinde, fıkhın, İslam fıkhı içerisinde de vakıf önemli bir husus olarak anlatılmaktadır. İşte ecdadımız Kur'an-ı Kerim'e iyi bir şekilde baktıkları için, emirlerini tam olarak uygulama hassasiyetinde bulundukları için ne yapmışlardır? Kur'an'dan almış oldukları ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden almış oldukları hassasiyetle, düsturla Hem insanlığın hem de canlıların yararına bir takım müesseseler inşa etmişlerdir. Sadece insanların yararlanacağı, ibadet yapacağı, normal yaşantı hayatını devam ettirmesine kolaylık sağlayacak bir takım müesseselerin dışında ayrıca ne yapmışlardır? İnsanların ücretsiz faydalanabileceği, insanların günlük yaşantıda ihtiyaçlarını sağlayabilecek ve ayrıyetten insanlar dışında da hayvanlara da bir takım ihtiyaçları olması hasebiyle onlara da yarar sağlayacak bir takım ne yapmışlardır? Ücretsiz olarak tamamen Allah rızası için vakfederek bir takım müesseseler inşa etmişlerdir. Yani İslamiyet hem insanlara hem de hayvanlara ne kadar canlı varsa onlara ne yapıyor? İyi bakmayı, onların yararına hangi işler gerekiyorsa, onların faydasına neler yapmak gerekiyorsa onları ne yapıyor? Müslüman olanlara, Müslümanım diyenlere, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak kabul edenlere, Hazreti Allah Azze ve Celle'yi Rab olarak, ilah olarak kabul edenlere bu görevi yüklemektedir. İşte vakıf haftası içerisinde bulunmamız hasebiyle ecdadımız zamanında Osmanlı'da cami, tekke, zaviye, kalenderhane, türbe, kabristan, namazgah, medrese, derslerin görüldüğü, öğrencilerin veya ilim okuyan kişilerin ders görmüş olduğu yerler, imaret, yani camilerin büyük cami mesela Süleymaniye Camii tarafına bakacak olursak birden fazla kubbeli bir yerler var. Orası ne? Tamamen vakıf maldır. Mesela şifahane var. Ücretsiz ne yapıyor? Hasta olanlar oraya gelip tedavi oluyorlar. Veya fakir durumu yok. Aşhane inşa edilmiş yine o tarafta. Oradan gelip ücretsiz yemeğini alabiliyor. Vesaire bu şekilde ne yapmışlardır? İmaret buna denir. Yani caminin etrafında insanların ihtiyacını giderebilecek hamam olsun, kervansaray olsun, dinlenebilecek bir yer, ücretsiz konaklanabilecek bir yer. İşte bunlar ne deniliyor? İmaret deniliyor.
Yine kervansaray, tabhane, misafirhane, gölgelik. Mesela çok sıcak bir hava oldu. Ne yapacak insanlar? O zaman şartları şu anki gibi ileri bir durumda değil. Gölgelenecek bir yer arıyor. İşte ona gölgelenebilecekleri bir yer ne yapmışlardır? İnşa edilmiş. Yine tıp medresesi, tıp ilmini öğrenenler için ne yapmıştır? Bu yer tahsis edilmiştir. Ne yapsınlar? Orada öğrendikleri ilmi öğrensinler ve kendilerinden sonraki gelecek nesillere de bu ilmi, bu insanların yararına sağlayabilecek, insanların olmazsa olmaz ihtiyaçları olan, insanların şifaya kavuşabilmeleri için ayrıca ne yapmışlar ecdadımız? Kur'an'dan almış oldukları ilhamla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini yola çıkarak tıp medresesini inşa etmişlerdir. Yine hamam, insanların temizlenebilecekleri, günlük ihtiyaçlarını giderebilecekleri, kuyu en önemli bir müessese olarak tabi insan susuz ne yapamaz, yaşayamaz. Şu anda Afrika'ya baktığımızda ne yapıyor? İnsanlar su bulmaktan acizler. Suları var ama çıkaramıyorlar. Çıkarsalar bile ne oluyor? Çıkarmış oldukları su içilecek vaziyette değil. İşte ecdadımız ne yapmışlar? Bunu da düşünerek buna ait de bir vakıf müessesi, ücretsiz olarak insanların faydalanabileceği bu müesseseyi inşa etmişlerdir. E yine su yolları, çeşmeler, aşevleri, köprüleri vesaire birden fazla ne yapmışlardır? İnsanların yararına olan, insanlara faydalı olabilecek olan, kendisi dünyadan gitmiş olsa bile arkasında o inşa etmiş olduğu müessese devam ettiği müddetçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurmuş olduğu üzere men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha hadis-i şeriflerine mazhar olabilmek için ne yapmışlardır? Bu kıyamete kadar devam edebilecek müesseseleri inşa etmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor? Men senne sünneten haseneten. Her kim sünnet, yani bir yol, bir çığır açarsa ne yönden? Haseneten, iyilik yönünden, insanlığa faydası olan bir müessese inşa ederse, bir ilim bırakırsa, bir eser bırakırsa ne olur? Felehu ecruha ve ecru men amile biha. Onun ecri ne olur? O kişiye yazılır. Nerede? Dünyada o müesseseyi inşa ettiğinden dolayı. Bu kadar mı kaldı? Hayır. Ve ecru men amile biha.
Ve o müesseseden, vakıf olarak vakfedilmiş olan müesseseden ne kadar kişi faydalanıyorsa, ne kadar kişinin, insanın, hayvanın yeryüzünde ne kadar canlı varsa onlar faydalandığı müddetçe, o vakıf müessesesi hayatta kaldığı müddetçe o bu müesseseyi inşa eden kişi dünyadan göçmüş olsa, ahirete gitmiş olsa bile ne olacaktır? Ne kadar kişi o yerden faydalandı, ne kadar kişi o müessesenin yaşaması için çaba gösterdiyse, o kabrinde olan kişiye de o işi yapan, o hayır müessesesinin devam ettiren kişilerin sevabından hiç eksilmeksizin aynen o kişiye kıyamet gününe kadar yazılmaya devam edecektir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine tam tersi olarak men senne sünneten seyyieten felehu ecruha ve ecru men amile biha. Eğer bir kişi de tam tersine insanları yoldan çıkaracak, insanların doğru yola gitmesini engelleyecek, insanların zararına olan bir müessese inşa ederse, mesela ne yaparsa insanların Allah-u Teala'nın emirlerinin unutulmasını sağlayacak meyhane, kumarhane ve benzeri ne kadar Allah-u Teala'nın yasaklamış olduğu işler varsa bunların yapılacağı müessesede yine inşa ederse, yine o kişi dünyadan gitmiş olsa da artık o yeri işletemiyor, oraya bir günah işlemesine insanların aracı olamasa bile ahirete dünyadan göçmüş, vefat etmiş, kabrine girmiş, yine o şekilde o müesseseyi insanlığın zararına bir takım işler yapılan, faaliyet gösteren o müessesede ayakta kaldığı müddetçe, oraya kişiler gelip Allah-u Teala'nın emirlerinden uzaklaştığı müddetçe yine ne yapılacak? Oradaki kişilerin yapmış olduğu günahlardan, yapmış olduğu fiillerden yine hiç eksilmeksizin o müessese ilk yapan, ilk inşa eden kişiye yazılmaya devam edecektir buyuruyor ki iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim cümlemize arkamızda hayırla yad edilebileceğimiz insanlığın ve canlıların yararına müesseseler inşa edebilmeyi bizlere geçmişimizde olduğu gibi bu hassasiyetlerimizi, bu özelliklerimizi, bu geleneklerimizi, bu vakıf medeniyetimizi devam ettirebilmeyi ve bizden sonraki nesillere de bu hassasiyeti, bu ruhu ulaştırabilmeyi nasip müyesser eylesin. İşte bu vakıflardan kurulmuş olan vakıflardan birisi de güzel yazı öğreten vakıf. Yani vakıf demek oradan bir menfaat, bir gelir sağlanmıyor. Oraya yapılan yardımlar ne yapılıyor? Hangi amaçla kurulduysa, hangi amaçla inşa edildiyse o amaçla kur, devam ettirilmek zorunda. Eğer bu şekilde devam ettirilmezse ne yapıyor? Her yapılan inşa eden vakıf müessesesinde vakfiye yayınlanıyor. Mesela yine Ayasofya Camii'nde Fatih Sultan Muhammed Han'ın vakfiyesinde bir takım şartlar zikretmiş olduğu gibi bu vakfı inşa eden kişi bir takım hususları orada zikrediyor. Eğer bunun dışında kullanırsan şu şu şekilde şeyler senin üzerine olsun, beddua tarzında vesaire tehlikeli hususlar ne yapıyor? Orada zikrediyor. Yani ben bunu bu amaçla kurdum. Sen o bölgeyi, o müesseseyi kendi yararına sağlayacak, kendine bir takım gelir elde edecek, menfaat sağlayacak, ticaret haline, haline dönüştürme diye uyarılarda bulunmaktadır. İşte bunlardan birisine de güzel yazı öğreten vakıf. İstanbul'da Mustafa Efendi Vakfı tarafından kurulan vakıf senedinde, yani hangi amaçla kullanılabilir, hangi şekilde devam ettirilebilir, amacının dışında kullanılamaz ifadesinde söz konusu, hatta muallimler tarafından talebelere asgari iki gün hüsnü hat dersi verilecek diye ne yapmıştır? Ve burada bu görevi ifa edenlere de on akçe ödenecektir diye ne yapmıştır? İnsanları ilim öğrenmeye, İslamiyet'in özelliklerini, İslamiyet'in sadece belli bir yere mahsus olmadığını, İslamiyet'in sanata da önem verdiğini ifade etmek için böyle bir vakfı ecdadımız inşa etmişlerdir. Ve yine yaz günlerinde havaların çok sıcak olmuş olduğu günlerde insanların soğuk suya ihtiyaç duydukları, serinlemek için bir takım suya ve benzeri içeceklere ihtiyaç duyduklarından dolayı yine yaz günlerinde soğuk su dağıtan vakıf, yani ücret karşılığında değil, sadece o görevle inşa edilmiş, insanlığa hizmet olsun, dünyadan gittikten sonra arkamda bana Dev hayırlarımın devam edebileceği bir müessese inşa edebilmem için, insanların hayır dualarını alabilmek için ne yapılmıştır? bin beş yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da böyle bir vakıf kurulmuş. Her sene dört ay boyunca sıcak yaz günlerinde, aşırı sıcakların olduğu, klimalar o zaman tabii yoktu. Gölgelenebilecek yerler çok azdı. İşte bu zamanlarda buzlu ve karlı soğuk su dağıtan vakıf medeniyeti ne yapmıştı ecdadımız? İnşa etmişlerdi. Ve yine başka bir vakıf olarak halkın ve yolcuların hayvanlarını sulayan vakıf. Yine bu da ne yapıyor? Ücretsiz bir şekilde. bin beş yüz kırk dört yılında Aydın Tire'de kurulan vakıf senedinde ol iki çeşmenin ayağında gelen giden halkın ve yolcuların davarlarını, yani hayvanlarını, ne hayvanı varsa artık sulamak için taştan ahır konulmuştur. Ve duvar aşırısında dışında iki tane havuz yapılmıştır diye vakfiyesine bu not düşürmüştür. Yine dördüncü olarak da güvercinhane yaptıran vakıf. Yani dediğimiz üzere vaazımızın başında sadece insanlara değil de tüm canlılara ne yapıyordu ecdadımız? İslam bunu bize emrediyor. Onların yararına ne iş varsa bunları yapın diye. İşte bu da güvercinhane yaptıran vakıf olarak da yine sadece ona vakfedilmiş bir müessese inşa edilmişti. Peki bu ne görev görüyordu? bin yedi yüz yedi yılında Bursa'da Mehmet bin İbrahim Bey tarafından kurulan bu vakıf, bağışlanan gelirleriyle diğer hizmetlerinin yanı sıra, ihtiyaçlarının yanı sıra güvercinhane yaptırıp bakımının yapılmasını şart koşmuştu. Ve son olarak da kitapları tamir eden vakıf. İslamiyet neydi? İlk emri Kur'an-ı Kerim'in İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti kerimesinden yola çıkarak ilmin önemini bildiklerinden dolayı, İslamiyet'in ilme çok önem verdiğinden dolayı şu anda Avrupa'nın her şeyini Müslümanlara borçlu olduğundan dolayı ne yapmıştır? Ecdadımız kitaplara büyük önem vermişlerdir ve ilim müesseselerine, ilmin öğrenebilecekleri yerlere büyük önem vermişlerdir. İşte bu da bin sekiz yüz altmış yılında Kastamonu'da kurulan Ahmet Ziyaüddin Efendi ve tekkeleri Ve talebeleri yıpranmış, artık kullanılamaz hale gelmiş olan eserleri, Kur'anları ve benzeri ilmin öğrenebildiği eserleri ne yapmışlardır? Tamir ve bakımını üstlenmişlerdir. Yine bu da nedir? Ücretsiz bir şekilde insanlığın faydasına, insanlığa faydalı olabilmek için bu şekilde yine ecdadımız ne yapmışlardır? Vakıf eserlerini inşa etmişlerdir. İşte buradan bu şu anki elimizde bulunan eserler bu korumalarla, bu şekilde inşa edilmiş olan vakıf müesseseleriyle günümüze kadar ulaşmıştır. Rabbim cümlemize bu hassasiyetlerimizi hatırlayabilmeyi, öğrenebilmeyi nasip müyesser eylesin. Hakkı hakkı bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan uzak olabilmeyi, batılı hak olarak görmekten de uzak olabilmeyi, yaşantımızın her alanında Kur'an ve sünnet çizgisinde yaşantımıza devam ettirebilmeyi nasip müyesser eylesin. Hayırların fethi ve şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için vakıf haftasının tüm vakıf eserlerimizi hatırlamamıza, korumamıza vesile olabilmesi için beldemizin Fatih Fatih Sultan Muhammed Han ve beldemizin manevi mihmandarı, mihmandarı Resulullah Eba Eyyub El Ensari Hazretlerinin ve dünyadaki zulüm gören ne kadar insanlık varsa tüm insanın saadete, huzura, refaha kavuşabilmesi için yeryüzüne tekrardan Müslümanların İslamiyet'in hakim olabildiği günlere görebilmemiz için tekabbel minna ve şfi merzana verham mevtana bi hurmeti sirru suratil.